Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okçu oynayacağız. Ee, benim bir gelişmiş hesabım var burada. Burada kutu açalım. Şuradan. Bakalım altı yüz kırk üç altın ve iki yüz altı. Neye girdim ben? Ne olsun? Heh, tamam, yirmi sekizinci bölümde kalmışım. Onu devam ettireceğim. Arkadaşlar. Gel gel. Kaskından vurdum. Hadi gel. Allah! Zor biraz bu bölüm. Gel sen de. Sen de gel. Tamam, sen bir vuruş canın kaldı. Ah, tamam, güzel. Sen üsttekini bir indirebilsem. Hayır. Aga ya. Biraz zor bu bölüm. Bu bölüm şimdi de geçemezsem oka geçeceğim. Okta isabetli var. Onu aldım. Oku geliştireceğim. Sonra bir seri yapacağım. Ok ayrı. Bir de atıcı ayrı. Böyle biraz sallayalım etrafa. Yedim. Yedim. Ok yedim. Öl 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 öl. Öl sen de öl. Öl öl öl. Neyse, video izleyelim. Burada durdurayım. Arkadaşlar tamam, reklamı izledik. Yoksa gidiyorduk. Bu bölüm çok zor, reklam izleyebilirim. Ne olduğunu gördünüz mü? Gördünüz mü ne olduğunu? Kaskı geldi. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Aa, kalkan. Balta da var arkadaşlar. Baltayı da biraz kullanayım, göstereyim size. Kara okum kalmadı ki bunları harcayayım. Şimdi sıçtık ama. Öl öl öl. Defeat arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Bu yirmi sekizinci bölümü okla yapmaya çalışacağım. Ok.
Şimdi burada okçular ve atıcılar bölümü var arkadaşlar. Bir ok. Okta sekiz bin liralık e, bir ok aldım. O da diğerkiler atış belirgisi yok. Bunun böyle var. Diğerkilerden farkı bu. Bu okun. Bununla deneyeceğim şimdi. Diğerkilerin çünkü atış göstergesi yok. Bunun var. sekiz bin lira harcadım ben buna. Şimdi okçuya bir tane kask alacağım. Onda yedi bin galiba, öyle bir şeydi. Onun fiyatı da yedi bindi galiba. Hatırladığım kadarıyla. Neyse bu maçtan sonra bakarız. O, o, okun fiyatına. Allah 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 Allah. Sen gel. Kolay gibi gözüküyor ama hakikaten arkadaşlar zor ya. Sen gel. Kaskından vurdum. Gel. Ben bu oku geliştirmedim arkadaşlar. Okçuyu geliştirmemiştim. Şimdi geliştirmeye, geçen geliştirmeye başladım işte. Serisini yapayım mı? Serisi yapacağım. Neyse videoyu beş elmas vermedim değil mi? Arkadaşlar video e, siz izlemeyin. Bekletmeyeyim size. Geliyor adam geliyor. Ayaklarından vurayım. Biraz. Ayaklardan çünkü yiyorlar hasar. Ye ye ok ye biraz ok. Arkadaşlar her an bir aile magandası gelebilir. Abi mesela içeri girebilir. Her an bir aile magandası olabilir yani. Kardeşim içeri girebilir. Yani aile magandası çok oluyor videolarda. İnşallah aile magandası olmaz bu videoda. otuz levelde bırakacağım arkadaşlar. otuz levele geleyim, şu an yirmi sekizinci leveldeyiz. Şunu şöyle. Az. Tamam. Öl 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 ölsene öl. Neyse video izleyeceğim. Ama bu videoyu öyle bir video değil arkadaşlar. Yani video izledim ama daha fazla para versin diye. Daha fazla para veriyor böyle. Oyunun adı The Archers arkadaşlar. O, ama Play Store'da Okçular iki diye geçiyor ve aferin bana. Daha birden öldüm.
Aa, şu yirmi sekiz beni çıldırtacak. yirmi sekiz beni çıldırtacak. Neyse şeyi göstereceğim arkadaşlar. Okçuya alacağım. Ee, kaskı göstereceğim. Okçuya alacağım kask. Ee, şu. Bunu alacağım okçuya sekiz binlik. Şimdi param üç bin. Ben bunu sekiz bin yapacağım. Sonra çelik, e, yelek falan alacağım. Burada yelekler de var. üç binlik yelek alacağım istesem şu an alırım. Bu okçuyu bayağı fazla geliştireceğim yani. Sonra bunlardan falan filan. Şimdi bun, bunlardan kara ok arkadaşlar içinden geçiyor bakın. Pardon. Şimdi göstermiyor ama içinden geçiyor. Üçlü mü? E, bütün hepsinin içinden geçiyor. Mesela üçlülerden. Öyle insanların içinden geçiyor. Yani kask bask dinlemiyor. Kara ok isterseniz alırım. Kaskı aldıktan sonra. İsterseniz onu da alırım arkadaşlar kaskı aldıktan sonra. Ee, şu yirmi sekizi geçemedik ya. Geçemedik. Şu yirmi sekiz çok zor. Ah, arkadaşlar bunlarda boss şeyleri de var. Boss. Aga. <laughs> Çıldırtacak bu yirmi sekiz beni. yirmi sekiz çıldırtacak beni, çıldırtacak. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda istediğinizi yazın. Ama like atıp yorum atın. Aa, karaoke'um varmış benim burada. Şimdi üçlü müşlü gelsin size göstereceğim karaoke'un ne işe yaradığını. Okçu da, okçuda benim karaoke'um varmış. De. Ha, nerede? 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 Oraya o bölümü geçeceğiz de. Ne yapacağız da? Oo, vuruldum mu ölüyorsun zaten aga yani. Tek yiyorsun. Bir daha ölürsem diğerkine geçeceğim. Şimdi mesela. Çünkü olmuyor, olmuyor. Çok zor. Çok bayağı yani. yirmi yedi tamam. yirmi sekiz de tıkandı. Geçmiyor. Neyse çok ben e, yendiğim bu bölümü geçtiğimde sizi tekrardan getireceğim. Tamam. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok. Hadi şu yirmi sekizi bitirelim. Az kaldı. Çok az kaldı. Almam lazım bunu yoksa çıldıracağım. Kafayı yerim. Kafayı yerim bak. Kafayı yerim. Öldürmeyin beni. Kafayı yerim. Yerim hakikaten kafayı yerim bakın. Kafayı yememi istemiyorsanız kafayı yemem, kafayı yiyeceğim bak. Az kaldı canım. Canım az kaldı. Kafayı yiyeceğim. Yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Can kafayı yiyeceğim. Yapma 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 yapma. Öl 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 lütfen, öl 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 lütfen. Tek vuruşluk canım kaldı bu arada.
Oyun bozuk. Bozuk arkadaşlar. Bozuk oyun. Bozuk oyun bozuk. Oyun çıldırtacak beni oyun. Tek vuruşluk can kaldı ya. Bozuk oyun, bozuk oyun, bozuk, bozuk, bozuk oyun. Bozuk. A aile magandası galiba. Ha, yok. Bozuk oyun arkadaşlar. Oyun bozuk ya. Şimdi tekrar deneyeceğim. Ya da neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Ama o yirmi sekizi bir, tane, bir dahaki bölümde geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü yirmi sekiz beni çıldırtacak. yirmi sekiz beni çıldırtacak arkadaşlar. O yirmi sekizi bir dahaki bölümde geçeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.